TOKİ inşaatları şantiyesinde konteyner yangını. Hatay'ın Arsuz ilçesi Pirinçlik Mahallesi'nde TOKİ inşaatlarını yapan firmada çalışan personellerinin kaldığı konteynerlerde gece saatlerinde yangın çıktı. TOKİ şantiyesindeki konteynerlerde gece saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın meydana geldi. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kısa sürede bölgeye ulaşan H B B itfaiye ekipleri hızlı bir şekilde müdahale etti. Yangın, kısa sürede kontrol altına alındı, herhangi bir can kaybı veya yaralanma yaşanmadı. Yangın sonrası bölgede gerekli emniyet tedbirleri sağlanarak, çevredeki yapıların güvenliği kontrol altına alındı. Yangının çıkış nedeni ile ilgili inceleme başlatıldı.